Merhaba arkadaşlar, ben Navek Okçuluk'tan Mert Dinçer. Ürün tanıtım videoları serimizin bu haftaki bölümünde görsel açıdan yenilenmiş Hoyt Prevail makaralı yayı sizlere sunacağız. Hoyt markasının iki bin on yedinin son döneminde piyasaya sürdüğü Prevail modelini iki bin on dokuz yılında yenilenmiş üç farklı renk seçeneğiyle tekrar karşımızda görüyoruz. Şimdi de yayımızın kutusunu açalım ve içinden neler çıktığına bakalım. Her zamanki gibi kırmızı Hoyt şapkamız, kullanma kılavuzumuz, bilekliğimiz ve üç farklı açıdaki yay kabzalarımız. Son olarak yay gövdemiz. iki bin on dokuz model Hoyt Prevail yaylarda da geçmiş senelerde sahip olduğumuz otuz yedi, kırk ve F X diye adlandırılan otuz beş inçlik yay boylarına sahibiz. Ayrıca bu modelde agresif ve hızlı atış seven sporcular için S V X, daha dengeli ve rahat atışlar seven sporcular için X üç kemleri olarak iki çeşit makaraya sahibiz. S V X model makaramız üç farklı modül ile birlikte gelmektedir. Bu üç farklı modülü değiştirerek üç farklı kol boyuna sahip olabiliriz. X üç model makaramızda ise makara üzerinde bulunan vida deliklerinin ve vidaların yerlerini değiştirerek farklı kol boylarına sahip olabiliriz. iki bin on dokuz model Hoyt yaylarda daha önce de bulunan altı farklı renk seçeneği dışında bu yıl üç yeni renge daha sahibiz. Bunlar Rally Green, Gold Medal ve Slate. Ayrıca yayımızla beraber dört farklı açıda ve yükseklikte kabzamız gelmektedir. Bunlar sıfır derece, iki derece, dört derece ve altı derecedir. Bu teknolojinin geliştirilme amacı sporcuların farklı basış noktası isteklerine cevap vermektir. dört farklı açıdaki kabzalarımız sayesinde sporcular farklı basış noktalarına ve yüksekliğe sahip olabilir. Farklı yay boylarının ve makaraların sahip olduğu kiriş yüksekliği, kol boyları ve F P S değerlerini aşağıda bulunan tablodan bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere iki bin on dokuz model Hoyt Prevail yayı tanıttık. Videomuzu beğenmeyi ve daha fazla ürün tanıtım videosu için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.